Merhaba dostlar, umarım iyisinizdir. Bugün size Ikea'da görüp çok beğendiğim bir masa lambası aldım. Bunu açacağım, montajını yapıp çalıştırmasına bakacağız. Görüntüsü olarak çok güzel, hareketli bir lamba. Hem ders çalışırken, kitap okurken hem de başucunuzda yataktan kalktığınız zaman aydınlatabileceğiniz, ayrıyetten de televizyonun yanında da kullanabileceğiniz çok şık beyaz bir lamba gördüm. Ve bunu aldım. Hemen de videosunu çekmeye karar verdim. Hiç vakit kaybetmeden poşetinden çıkartalım. Montajını yapalım beraber. Ondan sonra da çalıştıralım ve görelim lambamızı. Şöyle aparatlarının olduğu bir poşet var içinde. Bu masaya sabitlenen bir lamba. Şöyle lambamızın gövdesi. Üzerinde yayları olan 220 volt üzerinden çalışan, direkt yani fişe takabilirsiniz. Bunu fiş üzerinden çalışır. İçinden kitapçıkları, bağlantılarının nasıl yapılacağını da anlatılan bir küçük bir kitapçık. Gayet açık, kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Büyük ihtimalle buna bakmadan veya çok ihtiyacımız olmadan zaten kurulumunu gerçekleştiririz. Burada da bir tane tası var. Kendisi indirimdeydi. Ben indirimden aldım. Eğer bakarsanız belki siz de uygun fiyata bulursanız değerlendirebilirsiniz. Muadilleri bunun iki katı yaklaşık fiyatı var. Şöyle basitçe göstereyim size. Şuradan açılıp kapanabilen, yani buradan masanın kenarına monte ediyorsunuz. Bunun üzerinden hem böyle kitap okurken şurası da hareketli bir parça, hem de yukarıya doğru tutturabilirsiniz. Burayı açıp kapatabileceğiniz çok esnek, ergonomik, gayet de güzel şık bir görüntüsü de var bu malzemenin. Ben de güzel olacağını tahmin ediyorum. Hatta kenarda tutup videolarda da kullanabilirim diye tahmin ediyorum. Bir bakalım. Öncelikle bir takalım parçalarımızı ve montajımızı yapalım. En son tasını takarım. Bir tane de ben ona ampul aldım ama bu ampul bunun değil. Yani bunun içerisinde daha böyle geniş 75 wattlık bir ampulü vardı. Onu bulamadım. Onun yerine normal standart bir ampul takacağım. Siz uyan her standart ampul uyar. Bir de bir tık daha genişini alırsanız içini daha dolduran daha güzel bir görüntüsü oluyor içerisinde. İki tane yayımız var. Bu yayları şurada gözüken iki tane pin var. Bunlara elinizi sıkıştırmadan bir tane buraya takıyorsunuz. Hatta tornavida yardımıyla da alabilirsiniz. Eğer sıkışır derseniz şöyle basitçe bir de diğerini takıyoruz. Burası tamam. Buradaki işlemimiz bitmiş oldu. Burada bir de masa sabitleme aparatı var. Şu masanın üzerine gelecek. Şu şekilde. Bu bunun içine geçecek. Şu parça da masanın altında kalacak. Şurası masanın altında kalacak. Şunun iç tarafında delik var. Şu deliğe geçtikten sonra şu alttaki vidayı sıkarak masanın altından, yani masanın arası şu arada kalacak şekilde sıkıştırıyoruz ve montajımız, masaya sabitleme montajımız bitmiş oluyor. Hatta şuraya koyalım.
Beyaz parçayla beraber vidasını sıktıktan sonra montajımız bitmiş oluyor. Lambamız gözüktüğü gibi şöyle bir geçmeli bir lambası var. Hiç başka ekstra gözüküyor mu orada?
Ha, gözüküyor.
Hiçbir vidası falan yok. Lambayı direkt bağlamış oluruz. Bu şekilde. Çalıştıralım. Şurasında da bir açma kapama düğmesi var. Bir anahtarı var. Güzel. Prizimize taktık. Açalım lambamızı. İşte bu şekilde. Şöyle görüyorsunuz. Bu beyaz. Sarı olursa daha da güzel bir görüntü olabilir. Şöyle istediğiniz şekilde çevirebiliyorsunuz. Uzanabiliyor. Şu şekilde yaklaştırabilirsiniz. Şu şekilde ileriye doğru da olabilir. Gayet görüntü olarak da güzel. Şık, kullanışlı bir masa lambası. Kullanmak isteyenlere tavsiye ederim. Şuralarını da belki ileride gevşeyebilir vidaları, bilmiyorum. Onu kullandıkça bakacağız. Buraları da gayet sıkı, yani istediğiniz gibi bıraktığınız anda duruyor şu anda. Fiyatına göre gayet uygun, makul bir lamba. Almak isteyenler değerlendirebilirler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.